Aman. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Oh. Çorbamı da aldım. Uhu. Efendim. Efendim. Selamlar. Twitch Türkiye'nin en mi en tatlı, en mi en güzel, en mi en şukomastik, bir o kadar süper mastik ve fantastik jetinin bulunduğu kanala hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifli misiniz? Yepyeni bir yayın, yepyeni bir günden merhabalar. Umarım mükemmel ötesi olmasın ama böyle mükemmel geçen bir gününüz olsun. Yayınla beraber mükemmel ötesi olsun istiyorum çünkü. Umarım öyle bir güne kalkmışızdır hepimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyetle misiniz? Nasıl gidiyor? Deniyorsun galiba. Her şeyi bir deniyorsun. Bir abone olayım. E bir de bakalım abonelik hediyesi atayım. E bir de hadi bir de bir bit atalım hadi. O hangi yayıncılara laf geldi? Ulaş vallahi hepsine falan. <laughs> Alayına falan diyor. Yok abi kimseye. Bizde kimseye laf yok. Ben Türkiye sporluyum. Twitch Türkiye'nin en köşesiz şeyiyim. Topuyum şimdi tövbe telefon yuvarlak şey ne deniyordu? Parasıyım ne? En köşesiz deliyim. Neyim ben? Bir şey deniyordu ona ya. Ulan ismi aklıma gelmedi. En köşesiz parası mıyım? Jetonuyum. He, teşekkür ederim ya. Oğlum bak top dedim, yuvarlak dedim, top para dedim. Aklıma jeton gelmedi ya. Tamam. Şeyim. Jetonuyum. Jetonuyum, jetonuyum. Arkadaşlar bu ara Amazon U S F bir Store derken T L dolar döngüsünü kaybettim ben. on beş lirayı on beş birim dolar gibi düşünüyorum şu an. O yüzden tanesi bir dolar diyorum ya. Benim hakikaten yayın kapama... Ben nasıl... Ben... Ben bu kafayla nasıl Sherlock Holmes oynayacağım? Tamam özür, lafımı tamamen geri aldım. Ben bayağı bomboş bir salakça muhabbet yaptım az önce. Lütfen o kısmı unutabilir miyiz? Şey yapalım şey. Baştan. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Dünyada zaten iki tip insan vardır arkadaşlar. İki tip insan. Bu ne böyle Müslümandır, dindir, Hristiyandır, odur budur şudur abi. İki tip insan vardır. Bir iyi insanlar, bir kötü insanlar arkadaşlar. Ama bu dünyanın her yerinde var. Şirkette de olabilir, bu sokakta gördüğün random bir insan da olabilir. Amele de olabilir, C E O da olabilir, çöpçü de olabilir. Bak bir tane Bollywood filmi vardı, Amir Khan'ın oynadığı. Onu oradan ben bu öğrendiğim bir sözdü ama hakikaten hayatımın her yerinde de karşıma çıkıyor ve güzel bir söz yani. Bir iyi insanlar vardır, bir de kötü insanlar vardır. Bu kadar yani.
Neyse, nereden girdik bu konuya? Çok derin konuştuk bugün yine, farkındasınız değil mi? Ben böyle arada bir böyle bir derin konulara giriyorum ama güzel de oluyor yani. Böyle şey yapıyoruz, karşılıklı sohbet muhabbet tadında oluyor.
The name Sherlock Holmes and the address is two two one B Baker Street.
Ya bu ne? Evet, neden bir ceketinin bir kolu neden sıyrılık bir kolu değil sen? Ulan sen Sherlock Holmes'ün. Seni Benedict Cumberbatch abim oynadı. Bir önceki oyundaki karakteri çok havalı bir karakterdi. Sena ne oldu Sena ya? Aa, fes takan abiler var.
If you swan about with a diamond in your pocket, that's what happens.
Zenginlik zayıflık mıdır?
Wealth is a weakness, so we must blame those who.
Saçmalamayalım Watson. Abi ya. Bir dakika. John'un böyle her yere ışınlanmasının sebebi. Herhalde Arap ve Türk tüccarların geldiği bir deniz, bir şehir burası. Ama manzarası falan, atmosferi çok güzel. Komandante. Oyun bize demişti ki abi bayağı Türk kahvesi var. Aa! Arnavut mu hocam? Ama bu Türk kahvesi bu ama.
May I ask you something?
Kötü adam bıyığı bu mu şimdi yani? Bu mu?
No, those clothes are wrong. He was dressed in a very fancy beige suit. Must have stolen it from someone. No doubt about it.
All right, I've got it.
Ama bana öyle demedi ki, ama bana öyle deseydi ya başta, niye bana git gel yaptırıyor beni ya? Kötü değil ya, oyun bayağı güçlü hatta yapay zeka. Salak salak hareketler yapmıyorlar yani. <laughs> Şu tokat olayı çok güzelmiş ama.
No more crime for you. The snuff's ready.
Tokat favorim. Abi bitmiyor mu? Alo yeter. Aa, Best Indie. Mükemmel. İşte benim için abi en güzel klasmanlardan bir tanesi. üç tane çok güzel oyun barındırıyor. Ee, bence yani bana göre üç tane. Diğer her oyun bence güzeldir ama şey, sizce? twelve Minutes, Death's Door ve Kena Bridge of Spirit ama e, twelve Minutes Kena'da bende bir tık daha üstte twelve Minutes. Kena bir tık altı. Death's Door'u oynamadım ama güzel bir oyun, izledim bayağı. Ama kazandın agam. on iki minutem kazandın. En iyi spor oyunu. Spor yarış oyunu. Yani benim için bu sorunun cevabı belli. Ama kazanacak da belli. Ben benim için F bir iki bin yirmi bir ama kazanacak Forza olabilir veya FIFA yirmi iki olabilir. Diğer hiçbirisi kazanamaz abi ama ben F birime basayım. Ben F birime basayım.
Best Multiplayer yapıştır. Ananı avradını sen sen dalga mı geçiyorsun? Çok severim. Back four Blood canımsın. Knockout City çok güzeldin, tatlısın. It Takes Two muazzamdın, mükemmelsin. Ama hiçbirinize yüz saat vakit harcamadım. Hiçbirinize yüz saat vakit harcamadım yani. Üzgünüm arkadaşlar. Valheim easy win. Content Creator of